Milli Savunma Bakanlığı'nda basın bilgilendirme toplantısı düzenlendi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin terörü kaynağında yok etme stratejisi çerçevesinde sürekli ve kapsamlı olarak operasyonlar gerçekleştirdiği belirtildi. Irak'ın ve Suriye'nin kuzeyi dahil son bir haftada 94 teröristin etkisiz hale getirildiği açıklandı. Bilgilendirmeye göre 2024 yılından bu yana etkisiz hale getirilen terörist sayısı 3164'e yükseldi. Toplantıyı düzenleyen Milli Savunma Bakanlığı Basın ve Halkla İlişkiler Müşaviri Tuğamiral Zeki Aktürk, Suriye'deki gelişmelere de değindi. Aktürk, Suriye'deki barış ve huzura yönelik atılan adımlara destek verildiğini belirterek şöyle devam etti: "En uzun kara sınırına sahip olduğumuz komşumuz Suriye'de ortaya çıkan yeni süreci memnuniyetle karşıladığımızı, Türkiye olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Suriye halkının yanında olacağımızı, bölgede kalıcı güvenlik ve istikrarın tesisi için desteğimizi yeni yönetimle yakın işbirliği içerisinde ve daha güçlü bir şekilde sürdüreceğimizi, Suriye'nin savunma ve güvenlik kapasitesinin güçlendirilmesine yönelik hazırlıklara devam edeceğimizi, bölgede hiçbir terör oluşumuna ve hiçbir oldu bittiye asla izin vermeyeceğimizi bir kez daha vurguluyoruz. Milli Savunma Bakanlığı kaynaklarından yapılan açıklamada, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Suriye'nin toprak bütünlüğüne saygı göstererek terörist grupların silah bırakmaması durumunda sınır ötesi operasyonları sürdürme kararlılığında olduğu da vurgulandı. Açıklamada PKK-YPG-SDG'nin Tişrin Barajı bölgesinde sivilleri canlı kalkan olarak kullanması, hatta terörist grupları da bölgeye sevk etmesi insan hakları ihlali anlamına gelmektedir denildi.